Merhaba arkadaşlar, Her Telden Bir Demet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için e, yine tığ işi e, çok güzel bir örgü modelinin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Evet, modelimize geçmeden hatırlatmalarımı yapayım. Eğer kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve yüklediğim videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet, hatırlatmalarımı yaptıktan sonra şöyle tığımı bir tur çeviriyorum. Kilit zincirini attıktan sonra yine e, sıkı da değil, bol da değil arkadaşlar. Orta zincirler çekiyorum. Evet, bu kadarı benim için yeterli. Şimdi e, tığımın üzerine doluyorum ve buradan bir, bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Dördüncü zincirime battım ve burayı bir, iki, üçte çıkıyorum. Üçlü trabzanlar yapıyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Yandaki zincire geçtim. bir, iki, üç. üçte çıktım. Tığımın üzerine aldım ve yandaki zincire battım. Yine ilmeğimin birini bir, ikisini bir, sonra da ikisini çıktım. Tığımın üzerine bir kez aldım ve yandaki zincire batıyorum. Yine üçlü trabzan yapıyorum. Evet, birinci sıramız bu şekilde arkadaşlar. Üçlü trabzan yaparak zincirlerimize atlamadan devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, zaman almamak adına şimdi ben tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben birinci sıramı tamamladım. Şöyle bir, iki, üç zincir çektim. Arkayı çevirdim. Şöyle tığımın üzerine yine bir kez doladım ve hemen buradaki trabzana değil yanındakine batıyorum. Çünkü zinciri bir trabzan sayıyoruz ve yine buraya üçlü trabzan yapıyorum. Yanındakine batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. dört tane trabzan yapıyorum. Evet, dört trabzan yaptıktan sonra tığımın üzerine iki kez doluyorum. Ve burada iki trabzan atlıyorum. bir, iki ve üçüncüye batıyorum. Sonrasında ilmeklerimin ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıkıyorum ve üçlü trabzanlar yapıyorum yine. Yine iki kez doluyorum. Hemen yandaki trabzana batıyorum ve yine ilmeklerimi iki iki çıkıyorum. Tekrar iki kez doluyorum. İlmeklerimi iki iki çıkıyorum. Sonrasında bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın üzerine yine iki kez doluyorum ve hemen yine yanındaki trabzana batıyorum. Yine üçte çıkıyorum. İki kez doluyorum. Üçer tane üçlü trabzanlar yapıyoruz. Evet, bu şekilde. Tekrar tığımın üzerine iki tane doladım ve burada arkadaşlar bir tane trabzan atlıyorum. Şöyle göstereyim. Bir tane atlayıp diğerine batıyorum. Ve yine üçlü trabzanlar yapıyorum. İki kez doluyorum ve üçte çıkıyorum. bir, iki, yandaki trabzana batıp üçte çıkıyorum. Evet, yine üç zincir çekiyorum. Tığımın üzerine iki kez dolayıp bu sefer atlamıyorum. Hemen yandaki trabzana batıyorum. Yine üçlü trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine iki kez doluyorum ve yine iki iki kapatıyorum. Üçlü trabzanlar yapıyorum. Evet, yine iki kez doladım ve burada bir tanesini atlayıp diğerine batıyorum ve aynı şekilde devam ediyorum.
Evet, yine üç zincir çekiyorum. Tığımın üzerine iki kez doluyorum ve yine hemen yanındaki trabzana batıyorum. Atlamıyorum. Ve yine üçlü trabzan yapıyorum. Evet, tekrar iki kez doluyorum tığımın üzerine ve bir tane atlayıp diğerine batıyorum. Aynı şekilde yine üçlü trabzan yapıyorum. Ve yine üç zincir çekiyorum. Tığımın üzerine iki kez doluyorum ve hemen yanındaki trabzana batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Evet, şimdi kenarları aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada yine tığımın üzerine, pardon, bir kez alıyorum. Bir kez aldım tığımın üzerine. Buradan yine iki tane trabzan atlayıp üçüncüye batıyorum ve yine burayı üçlü trabzan yapıyorum. Dört tane üçlü trabzan yapıyoruz. üç ve dört. Evet, şöyle göstereyim. İkinci sıramız da bu şekilde arkadaşlar. Yine bir, iki, üç zincir çekiyorum ve düz yüzünü çevirdim. Şöyle hemen yandaki trabzana batarak yine üçlü trabzan yapıyorum. Evet, dört tane üçlü trabzan yaptım arkadaşlar kenarı için. Şimdi burada ilmeğimi biraz uzatıyorum. Tığımın üzerine doluyorum ve buraya trabzanı battığım yere, son trabzanı battığım yere batarak ilmek uzatıyorum. Buraya fıstık yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Buraya yedi kez doluyorum arkadaşlar. Birinciyi doldum. iki, üç, dört, beş, altı, ve yedi. Evet, yedi kez dolduktan sonra şimdi elimle buradaki ipimi tutarak hepsini birden çıkarıyorum ve buradaki ipime batarak kapatıyorum. Kapattıktan sonra bir zincir çekiyorum ve buradaki yuvaya batıyorum. Sonrasında buraya beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet, beş sık iğne yapıyorum. Buradaki e, battığımla beraber altı tane olmuş oluyor. Sonrasında gelip burada ilk trabzanın başına da yine bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Evet, buraya beş tane sık iğne yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi hemen yandaki trabzana batarak yine bir sık iğne yapıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Tığımın üzerine doluyorum ve buraya yine fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet, yedi tane dolduktan sonra aynı şekilde yine kapatıyorum. Bir zincir çekip buradaki yuvaya batıyorum. Ve buraya beş tane sık iğne dolduruyorum. Bununla beraber altı tane olmuş oluyor. bir diyelim, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, altı tane sık iğne yaptım. Tekrar hemen baştaki trabzanın başındakine batıyorum. İlk trabzana batıyorum ve buraya yine bir sık iğne yapıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Tığımın üzerine doluyorum. Aynı şekilde yine yedi kez doluyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet, yedi kez dolduktan sonra yine kapatıyorum. Bir zincir çekip diğer yuvaya geçiyorum. Bu şekilde iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, altı tane sık iğne yaptım. yedinci sık iğnemi de buradaki ilk trabzanın başına yapıyorum. İlmeğimi uzatıyorum ve yine aynı yere yedi kez doluyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Aynı şekilde yine kapatıyorum.
Ve buradaki yuvaya geçiyorum. Yine beş kez doluyorum. Evet, beş kez dolduktan sonra yine en baştaki trabzana batarak bir sık iğne yapıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Aynı yere yedi kez doluyorum yine. üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet, yedi kez doldum. Aynı şekilde yine kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine doluyorum. Şimdi burada başta dört tane trabzanımız var arkadaşlar. Kenar trabzanlar. Yine oraya dört tane üçlü trabzan yapıyorum. Evet, sonuncuyu da buradaki zincire batıyorum. Evet, bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. Modeli çeviriyorum. Burada yine burayı bir trabzan sayıyorum. Yandaki trabzana batıyorum. üçte çıkıyorum. Tığımın üzerine bir kez doluyorum. Ve yine buraya dört tane üçlü trabzan yapıyorum. Evet, üçlü trabzanlarımız bitti. dört tane yaptım. Şimdi tekrar tığımın üzerine iki kez doluyorum bu sefer. iki kez doladım. Burada arkadaşlar hemen buradaki sık iğneye batıyorum. Baştaki sık iğneye batıyorum. Ve yine ilmeklerimin ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıkıyorum. Tığımın üzerine iki kez dolayıp yandaki sık iğneye batıyorum. Yine böyle üçlü trabzanlar yapıyorum. Evet, üç tane üçlü trabzan yaptıktan sonra yine üç zincir çekiyorum. Tığımın üzerine iki kez doluyorum ve hemen yandaki sık iğneye batıyorum. Yine üçlü trabzan yapıyorum. üç tane. Evet, burayı tamamladım. Şimdi tekrar tığımın üzerine iki kez doluyorum. Ve yine burada baştaki trabzan, e, sık iğneye batarak üçlü trabzanlar yapıyorum. Arada zincir çekmedim arkadaşlar.
Yine üç zincir çekiyorum. Tığımın üzerine iki kez doluyorum ve hemen yandaki sık iğneye batarak aynı şekilde üçlü trabzanlar yapıyorum. Evet, bu şekilde. Yine arada zincir çekmiyorum. Tığımın üzerine iki kez doluyorum ve burada hemen baştaki sık iğneden batıyorum ve yine üçlü trabzanlar yapıyorum. Tığımın üzerine iki kez doluyorum. Yandaki sık iğneye batıyorum. İlmeklerimi iki, iki, iki çıkıyorum. Tekrar iki tane doluyorum. Yandaki sık iğneye batıyorum. İlmeklerimi iki iki kapatıyorum. Yine üç zincir. Evet, iki tane yine tığıma doladım ve yandaki sık iğneye batıyorum. Atlamıyorum. Yine üçlü trabzanlar yapıyorum. Evet, son trabzanımı yaptım. Aynı şekilde yine e, arada zincir çekmiyorum. İki kez tığımın üzerine doladım ve diğer sık iğnelere geçiyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Evet, trabzanlarımı tamamladım. Yine tığımın üzerine bu sefer bir kez doluyorum ve buradaki kenardaki dörtlü trabzanı yapıyoruz arkadaşlar. Yine üçte çıkıyorum. Üçlü trabzanlar yapıyorum. Evet, son trabzanımı da zincire batarak yapıyorum. Evet, bu şekilde bu sıramı da tamamlamış oldum arkadaşlar. Şöyle yine e, bir tane daha fıstık yapımını gösterip e, videomu kapatmak istiyorum. Çok fazla uzadı. Evet, yine çevirdim ve yine tığıma bir kez doladım. Buraya dörtlü trabzanımı yapıyorum.
Evet, şimdi ilmeğimi biraz uzatıyorum arkadaşlar. Çok fazla değil çünkü buradaki trabzanın mesafesini de katıyoruz. Ve aynı battığım yere batarak yedi kez doluyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet, yedi kez doldum. Şimdi buraya bir fıstık yapıyorum. Bir zincir çekip aynı şekilde yine yandaki yuvaya batıyorum ve beş tane sık iğne daha yapıyorum. Evet, son bir tane yedinci sık iğneyi de hemen trabzanın başına yapıp yine ilmeğimi uzatıyorum ve buraya yedi kez doluyorum. yedi. Evet, sanırım anlaşılmıştır. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim çünkü düz yüzü bu taraf oluyor. İpimiz de çok güzel parlıyor ama e, kamerada çok güzel çıkmıyor arkadaşlar. Evet, şimdi ben e, büyük bir parçada göstereyim. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimi de tamamladım. E, küçük parçada bu şekildeydi. E, örtümü kaldırdım çünkü böyle üzerine koyunca çok iyi anlaşılmıyor. Masama da ışık vurduğu için arkadaşlar burada bir parlama oluyor. O yüzden burayı kapatıyorum. Evet, şimdi ben büyük parçamı göstereyim size, daha iyi fikir olmuş olur. Evet, bu şekilde dediğim gibi yine yeleklerde, süveterlerde istediğiniz yerde kullanabileceğiniz kolay ve güzel bir model oldu. E, yelek yaptığınızda tabii ki e, şuraları arkadaşlar siz e, ben dört tane trabzan yaptım. Siz yedi, sekiz, on ne kadar isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Yine altının lastiğini de farklı yapabilirsiniz. Veya altının lastiğini de arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada bakın dörtlü trabzan, e, diyelim ki şu şekilde on trabzandan yapıp, yani altının trabzanı bu şekilde görünecek şekilde modelinizi buradan da kurabilirsiniz. Öyle de güzel olur. Tercih sizin. Evet, inşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. İnşallah beğenmişsinizdir. Evet, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın. Arkasını göstermeyi unuttum. Arkası da bu şekilde.